Evde ben şimdi cevizleri göreceğim. Çentirci ama göreceğim evde cevizleri şimdi.
Üzümlere de bakarız amca orada.
Ama akşam bir rüzgar vardı. Asmayı nasıl etti bilmiyoruz.
Batkın'da çok rüzgar yoktu ama yani böyle bir burada yok.
Ne yoktu? Burada var ya.
Batkın'da yoktu. Ben Batkın'da dedim dün akşam.
Sen burada bir, bir rüzgar vardı.
Selamünaleyküm. SerSol Sabat, SerSol Organik Solucan Gübresi Sebahattin Yıldız ben.
Şimdi bu Sebahattin.
Efendim amcacığım.
Şimdi bunlar aşağıdakiler dallandığı zaman yani şemsiye gibi olacak aşağı.
Evet evet.
Bunu rica bıraktık. O ikinci kademe. Bir kademe de oradan bırakacağız. Onlar da şemsiye, şemsiye gibi olacaklar. Bak gördün mü?
Burası Tekirdağ Malkara Doğan Köy.
Bak. Rüzgara bak. Öbürsünü yarın alırım bunu.
Bu Sefer amcanın ceviz bahçesi. Yaklaşık üç yüz yetmiş tane chaster cinsi ceviz ağacı var. Bahçe dört yaşında. Yaklaşık bir yirmi gün önce sıvı solucan gübresi vermiştik. Şimdi tekrar bir kontrole geldik. Bitkide gördüğümüz gayet güzel bir renk tonu olmuş. Yeşil aksam çoğalmış. Sürgünlerimiz gayet iyi. Ağacın enerjisi gayet iyi. Şu an gördüğümüzden memnunuz.
Bunları bu sene saldım bu bunları. Bunları bu sene saldım. Bunlar bunlar. Bunu bu sene yaptı. Bunu bu sene yaptı bu.
Amca yaklaşık bir ayda bir şu görmüş olduğunuz alana üç yüz yetmiş tane ağaca yirmi litre kadar sıvı solucan gübresi verecek. Yapraktan. Sezon sonuna kadar takip edeceğiz. İnşallah bereketli olur.